Hocam üzerinden biraz zaman geçtiği için çok şu an yorum yapamıyorum ben de zaten ama
Tamam, şu anda yorumlarsak ne demek istiyorsunuz? Değişim hızı nedir?
Ya artış hızı yani ne kadar artmıştır onu söylüyoruz bence.
Tamam, ne kadar artmıştır? Nüfus ne kadar artmıştır? Sana neyi veriyor?
Yıllara oranladığımda
Bak şimdi bir dakika. Sen bana diyorsun ki İrem, nüfustaki artışı göstermektedir diyorsun değil mi?
hı,
Artış hızı.
evet, evet,
Bu sana neyi söylüyor? Delta Y'yi söylüyor değil mi?
evet. Y'yi söylüyor.
Tamam. Biz değişim oranı, değişim hızı ne anlama geliyor? Onu o zaman daha net söylememiz gerekmez mi?
Y'yi X'e böldüğümüz zaman mı oluyor bu?
Öyle mi oluyor? Bilmem nasıl oluyor.
Ben de bilmiyorum.
Mehmet, değişim oranı, değişim hızı.
evet hocam.
Sadece şöyle desem yeterli mi? Nüfustaki değişim ya da işte nüfustaki artış bana değişim hızını mı verir, değişim oranını mı verir?
Hayır, bu ya eksiklikle zaten.
Nüfustaki artış değişim hızını vermez zaten. Nüfustaki artışın yılı oranı değişim hızını veriyor zaten.
Heh, güzel. Yani bakın şey dememiz yeterli değil. Nüfustaki artış, nüfustaki azalış demek değil de orada neyi söylemek lazım?
Ha, onun yılları oranı olmuş oluyor zaten.
Heh, güzel. Yıllara oranı, yani ne yapmamız lazım? Yine orada bir oran kurmamız lazım. Yani şöyle derseniz nüfusun değişimi derseniz siz sadece delta Y'yi almış olursunuz. Bize ne var?
Aynen.
Yılların nüfusun yıllara bağlı olarak ne yapacağız? Değişim oranı dersek daha doğru olur. Güzel. Şimdi bakalım neyi sormuşuz? Peki şey soruyoruz. 2010'dakini sizce tam 2000 yılındakini hesaplayabilir miyiz diye sormuşuz. Herkes hesaplanabilir demiş. Şuradan kime soralım? Gönül burada yok galiba. Akın, sizin bir cevabınızı açıklayabilir misiniz?
Hocam merhaba. Biz bunun sonradan bir grafiğini çizmiştik. Yani çizdirmeye çalışmıştık. Tabii net bir grafik oluşmadı ama yani bu değerleri o noktaları yerine yazdığımız zaman herhalde yanlış hatırlamıyorsam Meryem de girsin de işe logaritmik ya da bir şeyin grafiğini çizdirmişti. Logaritmikti sanırım. Meryem çizdirmişti de onun tam bilmiyorum.
Logaritmiktir. E'ye bağlı çalışması.
<clears throat> Biz ona göre hocam bir düşünce oluşturduk. Hani 2000 yılındaki değişim oranı, tam 2000 yılındaki değişim oranı aslında onun limitini soruyordu. Ya biz bunu bir fonksiyona bağlı yazabilirsek ve o noktadaki eğimi bulabilirsek dedik.
Hı hı.
Hani evet hesaplarız diye düşündük hocam yani. O grafiği de ekledik hocam buraya. Eğer isterseniz bakabilirsiniz ona da.
Bakalım niye göremiyorum?
Buraya ekleyemedik de şey çözüm.
Ekleyemedik mi?
Buraya hocam resim eklenmiyor. Öyle bir sorun var.
O zaman şeyden bana atabilirsiniz yine. Ek olarak o Classroom'dan yine şey yapabilirsiniz.
Classroom'daki çözümümüzün içerisinde var hocam şey.
Heh, tamam, oraya da yaptınız. Tamam.
Hocam şimdi burada şey düşündük. Açıklayayım mı?
Tabii dinliyorum.
Şimdi hani direkt 2000 yılındakini soruyor ya. Biz önce 99'da 2000 yılını hesapladık.
Aha.
Hani bu ortalama değişim oluyor.
Hı hı.
Sonra işte bir de sağdan yaklaşalım 2000 ile 2001'i hesaplayalım dedik.
Hı hı.
Aslında bu da bize bir değer veriyor ama bu bizi çok tatmin etmedi. Neden? Çünkü bir yıl çok uzun bir aralık.
Hı
O yüzden dedik ki acaba biz bunu Excel'e yazsak oradan bir grafik oluşturalım dedik. Oradan doğrusala yakın bir grafik çıktı ama biz dedik ki hani doğrusal olmaz.
hı.
Çünkü bu bir nüfussa işte polinom ya da hani üstel bir şey olması daha mantıklı dedik.
Hı hı.
Sonra oradan işte denklem yazdık falan o şekilde hesapladık.
Yaklaşık olarak hesaplayabildiğinizi söylüyorsunuz.
Aynen.
Ben burada bir şey ekleyebilir miyim hocam?
Tabii ki de.
Biz de buna benzer bir şey yaptık aslında ama bence burada şeyde dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela grafiği çizdiğimiz zaman, yani polinom olarak çizdiğimizde R kare değeri 1 çıkıyor. O zaman aslında bu grafiğin doğru olduğunu gösteriyor. Biz doğru ve güvenilir bir grafik bulabiliyorsak demek ki hesaplayabiliriz. Yani R kare değerini de dikkate almalıyız.
R kare dediğin ne oluyor tam olarak?
Yani bu mesela şey var ya, hani istatistikte görmüştük. Diyelim ki R kare değeri 1'e ne kadar yakın olursa o zaman çizdiğimiz grafik o kadar doğru oluyor.
Hı hı.
Mesela orada R kare değeri 1 çıktığına göre demek ki grafikte hata payı yok.
Ama şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani burada mesela 98-2001 yılları, pardon 2002 yılları arasında grafik çizilebilir ve sadece bizim elimizde yani 5 tane ya da 6 tane nokta var. O 6 noktadan yani nasıl bir grafik geçeceğini çok iyi bilemeyebiliriz yani. Belki ya artan bir grafik olacak, belki daha farklı doğrusal bir grafik olacak, belki logaritmik artan bir grafik olacak. Yani zaten şurada bir atlama var. Bunları zaten hiç göz önünde bulunduramıyorum. Yani 2002'den direkt 2005'e atlamış.
Hı hı.
Yani hocam ya bulacağımız değer yaklaşık olur.
Aslında
Yani net bir grafik olmaz bence. Ben öyle düşünüyorum. Yani Fatma ile o konuda ters düşüyoruz.
şöyle hocam, biz mesela modellemede bir etkinlik yapmıştık.
Minimum.
Sözünüzü böldüm ama orada mesela hani elimizde yine aynen bu şekilde belirli veriler vardı ve bu verilere dayanarak Excel'de bir grafik oluşturduk. Daha sonra bu oluşturduğumuz hani grafiğe göre diğer verileri hesapladık. Aslında şöyle bir şey var bir de, orada grafik oluştururken seçebiliyorsun. Polinom, üstel, Mesela ben hepsini denedim. Hepsinde r kare değeri 1 çıkıyor. Yani hangisinde r kare değeri en yüksek çıkarsa ya da 1'e en yakın çıkarsa o fonksiyonun denklemini almalıyız.
Son dediğini bir daha söyler misin?
Mesela atıyorum Excel'de böyle hani grafiği verileri yazdık.
Tamam. Seçiyoruz kendimiz. Hı hı.
Mesela grafiğin türleri var. Polinom, işte üstel, birkaç tane daha şey var. Şu an onları tam hatırlamıyorum. Ben mesela polinom seçtim. Polinomun da derecesini de seçebiliyoruz. Mesela ikinci derece seçtiğimizde de üçüncü derece seçtiğimizde de r kare değeri 1 çıkıyor.
Anladım.
Mesela biz burada r kare değeri hani 1'e en yakın olanı ya da 1 olanı almalıyız eğer varsa.
Aha.
1 olan olduğu için aslında grafik yapmış oluyoruz ki modellemede de böyle bir şey yapmıştık. Hani o yüzden ben kesin olarak hesaplanabileceğini düşünüyorum.
Anladım. Yani sen bir de fonksiyonun doğrusal olduğunu düşünüyorsun, değil mi?
Yok, fonksiyon doğrusal olduğunu düşünmüyorum. Fonksiyon polinom şey dedim ben, doğrusal olarak hesapladığımız zaman da polinom olarak hesapladığımız zaman da r kare 1 çıkıyor.
Olabilir.
Ama biz polinom olarak aldık.
Heh. Tamam, anladım. Yani o zaman siz Excel'de çizdiniz ve bunu hani doğrusal da olabilir dediniz, polinom da olabilir, üstel de olabilir diyorsunuz. Oradan bulunabileceğini söylüyorsunuz, değil mi?
Hocam kaçırdığımız bir şey var ama burada.
Evet ama r kare değerini dikkate alarak yapıyoruz bunu.
Tamam.
Hocam pardon.
Yani
Evet, dinliyorum.
Hocam Excel de yaklaşık olarak çiziyor. Yani şimdi 5 tane nokta verilmiş. Bu 5 noktayı hadi logaritmik olarak geçen şeyleri çiz dediğiniz zaman o da yaklaşık olarak bir şey çiziyor. Yani net bir grafik çizmiyor. Çünkü elimizde sadece noktadan başka bir şey yok. Yani ne o noktadaki türev var. Mesela grafik çizimini hatırlasın arkadaşlar. Lisede gördükleri türev yardımıyla grafik çizimlerini. Yani ilk önce fonksiyonun tanım kümesi bulunur. Ondan sonra işte ne bileyim o eksenleri kestiği nokta bulunur.
Art.
Ya birçok şey gerekiyor yani net bir grafik çizdirmek için. Burada 5 tane noktadan işte ne bileyim bir grafik çizdirmemiz mümkün değil.
Hı hı.
aslında mümkün.
Sadece bizim yapıp
Sözünü bölüyorum ama mesela ax kare artı bx artı c'nin grafiğini 3 noktayla çizebiliriz.
Ya şöyle, hı.
tamam da elinde 5 tane nokta var. Şimdi ax kare artı bx artı c'nin 3, 2 noktadan 3 noktadan işte 3 nokta yardımıyla çözebiliriz diyorsun ama işte böyle bir grafik değil. Sadece nokta var elinde. Mesela ben sana söyleyeyim, hadi çizdir bunun grafiğini. 1'e 2'den geçsin, 3'e 4'ten geçsin, 5'e 6'dan geçsin. Birçok grafik çizdirebilirim ben bununla ilgili. Bu 3 noktadan geçen. Yani
İşte şöyle bir şey var. Mesela atıyorum orada hata payı var. Hata payını dikkate alarak doğru grafiği bulabilirsin. Hatta hocam mesela bu şeyler de şu şekilde hesaplanıyor. Birazcık konuyu değiştirmiş olacağım ama mesela atıyorum kremlerin içindeki bakteri miktarları da bu şekilde hesaplanıyor.
Yani mesela bu çok kullanılan bir şey bence bilimsel olarak.
Yani şöyle, yani burada aslında çok bu şeye gerek yok. Hani grafiği tam olarak çizdirebilir miyiz? Çizdiremez. Aslında grafiğe baktığımız zaman mesela buradan şeyi söyleyebiliriz. Türev fonksiyonunun aslında cebirsel ifadesini 3 aşağı 5 türev fonksiyonu diyorum, pardon, nüfus fonksiyonunun ifadesini 3 aşağı 5 yukarı çizdiririz. Burada da aslında cevap şöyle bir şey olacak. E'ye bağlı, E üzeri T gibi bir şey çıkacak burada grafik. Hatta bunun da normalde bu etkinlikte vardı, şey hesapladık ama çok uzun olduğu için hesaplamadık. Ama burada hani zaten yani sizin çözüm yollarınızda olabilir mi? Yani şey olarak hani doğrusal olarak da kabul etseniz ya da işte parabol, polinom olarak da kabul etseniz. Hani şu anda çok şeye gerek yok. Hani çok tartışmaya gerek yok. Yani ama baktığınız zaman bu fonksiyon e üzeri t'ye bağlı olarak şekilde ifade edilen bir fonksiyon. Nüfus fonksiyonu o şekilde söylüyorlar. Çözümünü de ben bulunca siz, yani çözümü de paylaşırım sizinle. Yani aslında biz hesaplanabileceğini düşünüyoruz şu anda, değil mi? Yani şey çok kesin çizilebilir mi, çizilemez mi? Burada onun tartışmasından ziyade aslında şu anda hani hem Fatma'da hem Akın'da 2000 yılındaki değişim oranının hesaplanabileceğini düşünüyor. Burada doğru mudur? Akın mı?
Evet hocam, hesaplanabilir.
Evet, aynen.
Ben sadece yaklaşık olarak hesaplanabilirin taraftarıyım yani şeyden değil.
Yok.
Tam net bir değer bulamam diye söylüyorum.
Ha, yaklaşık olarak hesaplanabileceğini söylüyorsun, değil mi?
Evet hocam, yani eğer yaptığım ya tam şu an soruyu da hatırlamıyorum ama hatırladığıma göre eğer tam bu noktadaki türevini sorduğumuza göre türevinde bizi grafikten bulacağımıza göre eğer bir grafik kullanıyorsak ve bir denklem kullanıyorsak kesinlikle eğer ben grafiğe inanmadıysam, yani inanmadım dediğim hani grafik tamam bana net bir şey söylüyor ama yaklaşık bir şey söylüyor. Çünkü ben grafiği gördüğümde mesela hocam doğrusala yakın bir grafikti. Şimdi ama arada artış azalışlar var, böyle ufak kırılmalar var. Belki tam kırılma anına denk geldi o nokta. O zaman türevi sıfır olabilir diye düşünürsün. Ama hocam ben sadece bunu dediğim gibi yaklaşık olarak hesaplanabileceğini iddia ediyorum.
Peki Akın şey soracağım. Mesela tabloyu kullanarak sadece değişim oranını hesaplayamaz mısın? Niye grafik çizme ihtiyacı duydun?
Hocam şimdi tam 2000 yılı dediniz ya, yani şimdi tam 2000 yılına yaklaşırken bir de fonksiyon bulmam lazım. Hocam burada fonksiyon bulmam biraz daha zordu.
Yani cebirsel ifadesi mi fonksiyon dediğin şey?
Yani evet hocam, cebirsel ifade. Çünkü yani iki nokta arasındaki değişimi alsam o tam net bir değer vermeyecekti. Belki yakın bir değer verebilir ama ben inanmazdım ona.
İnanmazdım ya. Limitine götürseydim, 2000'e götürseydim falan. Yani ne yapabilirdim ki hocam? Hiçbir şey yapamazdım bence yani.
Yani şey istiyorsun, ya grafik istiyorsun ya da cebirsel ifade istiyorsun anladığım kadarıyla.
Evet hocam ya. Biraz daha matematikselleştirmek daha tatlı olabilirdi bence.
Mesela burada Betül Ece'nin Saniye'nin cevabına baktığımız zaman mesela ne yapmışsınız kızlar? Biriniz açıklayabilir mi? Saniye hiç duymadım bu dönem ya. Saniye orada mısın? Sanki hiç konuşmadık gibi geliyor Saniye senle. Saniye orada mısın? Saniye. O zaman Ece veya Betül'e soralım. Cevabınızı açık. Yani siz hiç grafik kullanmadan mesela ne yapmışlar?
Hocam benim sesim geliyor mu? Konuşuyordum da az önce.
Geliyor, geliyor Betül. Duyuyoruz. Cevabınızı açıklayabilir misin?
Tamam. Evet, hocam saniye dersi değil soruyordunuz az önce. Biz sıkıştırmayı düşündük.
Hı hı.
Mesela şöyle yazıyorum tahtaya.
Bir dakika, görüyor muyuz? Heh, görüyoruz. Tamam.
Hı. Şurası 2000, burası 2001, burası 2002, burası 1999 ve 98 olsun.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şunu hesapladık. Aa, nereye gitti?
Yo, görüyoruz. Şöyle diyorsun, dur ben sana yardımcı olayım.
Ha. Aynen. Bir onu hesaplayalım dedik. Oradaki değişim oranını. Ondan sonra hani daha yakına inerek şunu hesaplayalım dedik. 2001 ile 1999 arasındaki.
Hı hı.
Böylece yaklaşa yaklaşa işte şuradaki şu şey, bir dakika, değişim oranı.
Hı hı hı.
Yani yaklaşım mantığıyla hesaplanabilir olduğunu düşündük. Biz bu grafiği çizdirdik hocam.
Hı hı.
Doğrusal çıkmıştı.
Ha, siz de grafik çizdirdiniz Excel'de.
Ama yine de evet, evet.
Ha, tamam.
Ama doğrusal çıkmıştı. Ben çok ikna olmadım da <laughs> doğrusal olduğuna.
Ha, doğru olması. Hı hı.
Hı hı. O yüzden grafikten yola gitmeyip hani elimizde olan verilerle gitmek daha doğru olur diye düşündük.
Anladım. Anladım. Yani önce 2002 ile 98 arasını buldunuz, sonra 2001 ile 1990.
O da 5,5. 2001 ile 99. Aynen.
Yani yaklaşık olarak 7,5 olduğunu söyledi. Siz de farklı bir yol ama sadece tabloyu kullandınız.
Hı hı.
Çünkü grafik sizi ikna etmedi.
Hocam
Efendim?
Evet.
arkadaşlar 75.5 gibi bir değer mi bulmuşlar bu arada?
Hı hı.
Tamam.
Ama yaklaşık zaten bu değil mi? Yaklaşık olarak 75,5 diyor.
Aynen şey yaklaşık işareti yok da burada.
Hı.
<laughs> O yüzden.
Mesela yine bakın burada bir kişi Deryaların Betül'ü de şey bulmuş, grafiği bulmuşlar.
Değil mi? Pardon, cebirsel ifadeye yazmışsınız değil mi Derya siz de?
Evet hocam, biz doğrudan <laughs> fonksiyonu bulup oradan yerine yazıp şey yaptık.
Aha. Peki bunu kendiniz, bunu nerede yazdırdınız bu fonksiyonu?
O fonksiyonu fx eksi fa bölü x eksi a'dan yazdık.
Evet, siz direkt doğrusal gibi kabul ettiniz fonksiyonu o zaman değil mi?
Evet, zaten biz genelde hep öyle doğrusal kabul ettik ya da yaklaşık olarak dedik.
Anladım. Yani siz de cebirsel ifadeyi yazıp oradan türevi alıp öyle yerine koydunuz değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Güzel. Yani siz de farklı bir cebirsel ifade eklediniz. Mesela Mehmetlerin grubu ne yapmış bakıyorum. Mehmet sen de açıklayabilir misin? Ya da gruptan biri.
Hocam biz de Betüller gibi sıkıştırmaya çalıştık.
Hocam.
Aha. Ne yapmışsınız? 2000 ile 98 arası, 2000 ile
Hocam biz 2000'e yaklaşmaya çalıştık. Yani 2000 yılına bir sağdan bir soldan yaklaştık.
Hı hı.
Yani soldan yaklaşırsak eğer 90, 98, 99. Sağdan yaklaşırsak 2002, 2001 diye. Ondan sonra aradaki değeri aldık ortalamasını. Yani 75 çıktı, 76 çıktı, aradaki değeri aldık.
Güzel. 75 ile 76 arasında bir değer olarak buldunuz. Güzel. Aslında farklı yöntemler bulsanız da yani yaklaşık olarak yani herkes zaten bulmuş. Mesela Mehmetler ne demiş? Bir dakika. Göremiyorum. Bir saniye şunu kapatmam lazım. Eyvah. Mehmet siz ne yapmışsınız? Ya da Emine veya Selen. Selen yok herhalde bugün.
Hocam biz öncelikle ardışık yıllar arasındaki değişimi bulduk.
Hı hı.
Sonra 10-11 yıllık bir genel değişimde ne kadar değişmiş onu bulduk. Ardışık yıllar arasındaki değişimimiz genelde 75 civarıydı. Şu anda çözümümüzü görmüyorum, hatırladığım kadarıyla söylüyorum.
Hı hı.
Sonrasında 11 yıllık genel değişime baktığımızda 74.8'li bir sayı çıkıyordu.
Hı hı.
Biz de hani demek ki istisnalar var, arada 74 küsürler olanlar var deyip 74.8 civarı bir değişim kabul ettik.
Hı hı. Ha, siz de yine Excel'in denklemini yazdınız. Excel'de denklem yazdınız değil mi?
Aynen biz de bu aynen bunu da işte buna bağlı olarak 2011 yılındakini yaklaşık olarak bulduk.
Ha, anladım. Yani o zaman şöyle, yani grupların çoğunda şöyle bir eğilim var.
Ama şu anda hatırlamıyorum ne bulduğumuzu.
Televizyonun altında. Şöyle bir şey var, eğilim var anladığım kadarıyla. Ya grafiği çizdirme Excel'de ya tabloyu çizdirme. Ondan sonra ya grafiğe eğim çizip, yani 2000 noktasındaki teğeti çizip Onun eğimini bulma ya da grafiğin hani genellikle herkes aynı yapmış, cebirsel ifadesini yapmaya uğraşmış ama birkaç grupta sadece tablo değerlerinden o değişim oranını yaklaşık olarak hesaplamış. Güzel, farklı farklı.
Evet, Excel'den çizebileceğimizi de biz yazmıştık hocam.
Hı? Güzel güzel, farklı yollar var, güzel. Şimdi burada hemen devam ediyorum. dP bölü dt ifadesi ne anlama gelir demişiz. Ne demişsiniz? Zamana bağlı olarak nüfusun değişim oranı. Güzel. Değişim hızı. Geometrik olarak eğim fonksiyonu. Meryem, bu cümleyi açıklar mısınız, ikinci cümlenizi? Ya da Akın. Ya da var mı, Gönül var mı bilmiyorum da Gönül'ü görmedim. Bu son dediğiniz ne? Geometrik olarak eğim fonksiyonu. Ne demek istediniz burada?
Yani hocam burada diyelim ki bir tane fonksiyon çizdik.
Hı hı.
İşte her noktadaki eğimini bulduk.
Hı hı.
Sonra bu eğimlerin oluşturduğu fonksiyon demek istedik sanırım.
O zaman bunu daha güzel mi ifade etsek sizce?
Evet, bunu daha güzel ifade edebilirmişiz. Ama demek istediğimiz şey oydu yani.
Hı hı.
Aslında nüfusun değişim hızını söylüyoruz ama burada geometrik dediğimiz hocam şey vardı ya, türevin geometrik yorumu.
Hı hı.
Aslında öyle yorumlanmaya çalıştık. Yani öyle dedik hani daha mı iyi olur dedik tartışırken. Ama daha farklı bir kavram kullanılabilir mi? Bence de kullanılabilir yani.
Peki nasıl ifade edersin?
Zamana göre nüfusun değişim hızını gösteren fonksiyondur diyebiliriz.
Hı hı.
Yani geometriyi silebiliriz hocam. Daha farklı bir şey de dersek hani buna ekleme yapabiliriz işte. Nüfusun değişim ya işte o noktadaki eğiminden falan atıfta bulunabiliriz ya da işte o yılki artıştan bahsedebiliriz. Öyle bir şeyler diyebiliriz ama tam bilemedim hocam.
Zehralar da bize bir soru sormuş. Zehra, ikinci türev mi acaba demişsin. İkinci türev midir acaba? Ben de sana tekrar geri sorayım. Ya da Tuğba ya da Merve var mı? Merve'ye hiç söz vermedik. Merve bizim çap öğrencimiz. Merve orada mısın? Şurada birinin, bu kim bunu göremiyorum. İsim de yazmıyor. Zehra.
Yok galiba Merve hocam.
Tamam, yok. dP bölü dt ikinci türev midir?
Hocam biz orada aslında şey hani aslında bu ikinci türev Tuğba'dan çıktı ama hani bize de biraz soruyu anlamadık aslında. Sonra dedik ki değişim oranının tekrar bir türevini almışlar gibi oldu. O yüzden dedik ki değişim oranının tekrar türevini almak, değişim fonksiyonunun tekrar türevini almak o zaman ikinci türev midir acaba diye düşündük.
Peki şu anda yorumlarsan nasıl yorumlarsın dP bölü dt'yi? Kader.
Aslında zamana bağlı değişim oranı mantıklı geldi ama burada değişim fonksiyonunu vermiş. Hani direkt fonksiyonu vermiş olsaydı böyle bir şey söyleyebilirdik diye düşünüyorum. Hani direkt zamana bağlı fonksiyonun değişimi derdik. Ama burada sanki değişimin de türevini almış, değişim fonksiyonu da türevini almış gibi geliyor hala. Yani soruyu tam anlayamadım ben hocam.
Yani şey mi diyorsun Kader? P değişim oranının fonksiyonu mudur diyorsun?
Evet. Yani soruda sanki öyle ifade etmiş de bize ne sorduğunu da tam anlamadım.
Peki Selen'e soralım. Selen, P nedir sence? P nasıl bir fonksiyon? Selen'den önce Derya'ya bağlanalım. Derya, P nasıl bir fonksiyon? Şey diyor, Kader diyor ki bu bana şey gibi geldi diyor. P diyor değişim oranı, nüfusun değişim hızı fonksiyonu gibi geldi diyor. Ben öyle anladım diyor. O yüzden diyor bir daha t'ye bağlı türev alırsam ikinci türev olur gibi düşündük biz diyor. Sen ne düşünüyorsun Kader'in bu açıklamasını üzerine?
Ben mi hocam?
Evet. Derya Kader.
Hocam benim bilgisayarım mavi ekran verdi de kapandı açıldı. Ben o arada şey oldu.
Tamam. Tamam. O zaman başka birine söz verelim.
Birazcık kafam dağıldım yani, özür dilerim, kusura bakmayın.
Tamam. Yok, yok hiç estağfurullah. Mehmet Orhan, Kader'in düşüncesi üzerine ne diyorsun?
Yani bence haklı hocam.
Bu ikinci türev midir? P fonksiyonu sizce ne?
P fonksiyonu nüfusun zamana göre değişim fonksiyonu.
Hocam P fonksiyonu sanki D bölü dt gibi yani.
D bölü D ama zamana göre
Ha, değiş. Şimdi gençler, sizce P değişim oranının fonksiyonu mu yoksa yıllara bağlı olarak değişimi mi?
yani yıllara bağlı değişimdir herhalde hocam.
Yıllara bağlı değişimi ve şöyle mesela y eşittir, yani y eşittir fx, fx eşittir y formunda bir fonksiyonum olduğunda hani y x'e bağlı ya, ben dy bölü dx aldığımda zaten birinci türev alıyorum.
Evet. Evet.
Şimdi de dp bölü dt yapıyorum. Yine normal yani p eşittir y fonksiyonu, t de eşittir x diye düşündüğümde yani ikinci türev değil.
İkinci türev olmadığını söylüyorsun. Peki.
Hayır değil olmalı. Yani dy bölü dx gibi düşündüğümde hani oradan ona yani py fonksiyonu t de x bilinmeyen işte.
Güzel. Peki sizce ikinci türev mi, birinci türev mi? Şimdi eğer birinci türev olduğunu düşünüyorsanız Kader'i nasıl ikna edersiniz?
Bir.
Nasıl açıklama yaparsınız Kader'e? Ya da Kader'in grubuna ya da ikinci türev olduğunu düşünenlere.
Hocam az önce de dedik ya tüm anlık değişimlerin toplanmış hali türev fonksiyonunu veriyor diye.
Betül. Evet.
Bu değişim fonksiyonu diyor. Anlık değil, yani anlıkların toplanmış hali değil. O zaman bu birinci türevin fonksiyonu değil.
Kader, ne düşünüyorsun Betül'ün açıklamasını?
Ben kadere öyle derdim. <laughs>
Kader, ikna edebildin mi Betül seni?
Yani mantıklı hocam ama işte <laughs> bence kimse ikinci türevi düşünmemiş de biz niye düşündük onu da bilmiyorum. Böyle o an soruyu anlamamıştık galiba biz.
Hı hı.
Kendimiz de evet.
Yani şöyle, şimdi bir daha süre bitiyor, şöyle toparlayayım. Yani aslında burada nüfusun zamana göre değişimi, yani yıllara göre nüfusun değişimi, bu zaten fonksiyonun kendisi. Eğer şöyle deseydi, anlık değişim oranlarının fonksiyonu deseydi P'ye, o zaman sizin dediğiniz doğru olurdu. Ama bu sadece fonksiyonun zaten kendisini vermiş. Zaten direkt P fonksiyonu. P fonksiyonunda x'lerimiz bağımsız değişkenimiz zaman, yani yıllarımız burada. Y değişkenimiz de ne? Nüfus. Dünyanın nüfusu bizim için. Son iki şeyimiz kaldı. Hemen bir daha bir link yollayacağım gençler hemen. Sonra da toparlayıp bitireceğiz. Bugün uzatmayacağım.